Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bursin reklam çekimlerinden birinde arkadaşıyla beraber çok güzel görüntüyle ekranlara gelmiş oldu. Mükemmel oyuncumuzun esrarengiz fotosunu sizlerle paylaşmaktayız. Her zamanki gibi karizmatik görüntüsüyle göz okşayan muhteşem oyuncumuzun yine her zamanki gibi esrarengiz görüntüleri geliyor. Kerem Bursin sık sık fotoğraf paylaşıyor ve fanlarını sevindirmiş oluyor. İtalya'dan döndükten sonra bakalım daha neler yaptı, kimlerle buluştu ve hangi projeler için imzalar atılacak? Tabii ki de Kerem Bursin boş durmayacaktır. Yeni projede yeniden Kerem Bürsin'i göreceksiniz. Ve umarım ki yepyeni projelerde Hande Erçel'le beraber şekilde olur.